Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah-ı ve Rahman ismiyle başlıyorlar. İslam Birliği Sohbet Ehl-i Sünnet ve Cemaat. Allah mesela seviyorum mesela Seyyidine Sefine Habbi Tabi İslam Birliği Sohbet Ehl-i Sünnet ve Cemaat. Ben efendim Şeyh Genç Haydar Bulut Efendi Han El Hanefi Tauberbischofsheim El Sorguni yani öyle. Diyebilir. Şu an Tauberbischofsheim'de olduğum için Emiri Tauberbischofsheim diyebiliriz. Ya da Şeyh Haydar Bulut, Şeyh Genç Haydar Bulut Tauberbischofsheim diyebiliriz. Bana Ehli Beyt'te geliyorum dedi. Ehli Beyt'te geliyorsun dedi efendim. Geliyorum dedik. Bana dedi geliyorsun. Seyyid Sayfullah ismini vermiş. Yani öyle Seyyid Sayfullah ismi, Sayfullah ismi benim. Seyyid Sayfullah olabilir. Dediğim gibi Şeyh Genç Haydar Bulut Efendi Tauberbischofsheim. Burada kaldı bir şey. Sorguna Araplığı demiyorum çünkü Almanya'da şu an. Onun için yani. Şimdi inşallah sohbete başlıyorum. Şimdi efendim bakınız 3 aylar gelmiş. Bu üç aylar insana gösteriyor. Allah'a yönelecek mi diye. Allahü Teala'nın istediklerini yapacak mı diye. Ne ki mesela dualar var, namazlar var. Tabii ki üç ayların kendi özel namazları da vardı, duası da vardı, zikirleri de vardı, ibadeti de vardı efendim, orucu da vardı efendim, vardı yani. Ben mesela bu ay, yıllardır ben 3 aylar tutayım. Hepsini tamam birkaç bakıp birkaç gün tutayım. Bu ay bu sene 4 gün tuttum, 3 gün tutamıyorum yani bir günde beraber rahatsızım, rahatsız. Yoksa tutardım. Yapmadım şimdi sayın dostlar, sayın kardeşler, sayın arkadaşlar, şimdi inşallah Teala sohbet devam ediyoruz. Şimdi sen mesela dedim 3 aylarda Allah-u Teala'ya yönelmek lazımdır. Ya Allah-u Teala'ya yönelmek lazım. Ne demek? Beni Allah-u Teala yarattı. Yani beni Allah-u Teala yarattı. Cennet cehennem var. Allah-u Teala sen ağa olsan, paşa olsan, yani patron kraliçe kral bile olsan, patron bile patron olsan yine öleceksin yani. Yani işveren işe alan olsan yine öleceksin yani.
Malın mülkün olsa yine öleceksin yani. Nerede malın mülkün olsa yine öleceksin. Zengin ol, hiç çalışmazsa yine malın mülkün olsa yine öleceksin yani. Ağası tarla ağası olsa yine öleceksin yani. Onun için yani, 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 onun için, onun için yani. Özellikle İslami hayatı yaşamak lazımdır. İslami hayatı yaşamak lazımdır. Sen şimdi kafirler gibi yaşarsan cennete giremezsin. Ben size şunu diyebilirim. Şu an Suudi Arabistan, Mekke'de, Medine'de kafir vardır. Fakat kafir vardı. Kudüs'te kafir vardı. Moskova'da, Washington'da, London'da, Pekin'de Müslüman vardı. Bu olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Niye olmasın? Çünkü Allahü Teala efendim ancak ve ancak üstünlük takvada da ıhlarda değildir. Ancak üstünlük, üstünlük, üstünlük takvada da ıhlarda değildir. Allahü Teala soya sopa bakmaz. Anlatabildim mi? Allahü Teala soya sopa bakmaz. Senin ne sarı olduğunu, ne kırmızı olduğunu, ne siyah olduğunu, ne beyaz olduğunu bakmaz. Senin kısa olduğunu, uzun olduğunu bakmaz. Kalplere bakar. Kalpte Allah diyorsa La ilahe Muhammed Resulullah diye o mutmaindir. O tamamdır. Son nefeste kelime-i şehadet mutmain, imanla şehit oldum, o tamamdır. Bu iş böyle. Sen şimdi Suudi Arabistan'da, gördük Suudi Arabistan'da ne oldu? Adamlar Moskova'da bile cami açıldı, cami var. Suudi Arabistan'da Kur'an'ı değiştirdiler. Ben Rus kafirlerine iyi demiyorum yani. Ama Rus kafirlerine adı üstünde kafir zaten kardeşim. Belli zaten kafir. Rusya zaten kafir. Adı üstünde. Ama Suudi Arabistan'da Kur'an'ı değiştirmesi büyük hatadır. Mesela Suudi Arabistan'ın Medine'de kilise yapması büyük hatadır. Vesselam.